Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte World of Tanks Blitz oynayacağız arkadaşlar. Muhteşem bir tank oyunu arkadaşlar. Muhteşem bir ve güzel bir tank oyunu arkadaşlar. Ben çok seviyorum gerçekten. Siz de bu oyunu biliyorsanız eğer bayağı bir şanslı olmanız gerekiyor. Çünkü bayağı güzel bir oyun. Ben çok seviyorum gerçekten de. Çok güzel bir oyun çünkü. Benim en sevdiğim oyunlardan bir tanesidir arkadaşlar. Bazen oynamıyorum ama arkadaşlar. Şimdi birlikte oynayacağız arkadaşlar. Şöyle biraz sesini kısalım. Şöyle yeterli, tamam. Siz de birazcık duyun diye o kadar yaptık arkadaşlar. Şimdi ilk önce bununla biraz yavaş yapacağız. Arkadaşlar ne kadar süreceğini bilmiyorum ama en fazla 2 savaş yapabilirim ona göre. Böyle çok savaş yapmayacağım. O kadar da çok takılmıyorum. Çok seviyorum ama bilgisayardan daha çok güzel oluyor arkadaşlar. Telefondan o kadar da fazla aram yok arkadaşlar bu oyunda. O yüzden 2 veya 3 maç yeterli. Ama ben en çok 2'yi tercih ediyorum. O yüzden 2 maç yapacağım. 5'ler geldi ya. Lanet olsun. 5. seviyeler geldik yine. Gidelim. Şöyle. Şöyle bir gidelim. Arkadaşlar benim de dikkatim dağılmasın diye ben bu maç susacağım arkadaşlar. Bu maç böyle şey olsun. Sessiz ve böyle dikkat çekmeyici bir şey olsun ki kafamı toplayabileyim arkadaşlar. Şimdi ben bu maçı sessiz geçireceğim. O yüzden sesini açacağım. Siz de biraz duyun diye. Görüşürüz. Bay bay.
Evet arkadaşlar, bu savaşımız bitti. Şöyle sesini kısalım. Bu savaş baya güzel geçti. O kadar da güzel geçti ki yani. Cromwell B. Cromwell B çok güzel bir şeydir. Şöyle hemen. Oh, şimdi şöyle bir hediyeler varmış. Bakalım neymiş. Çok çok kötü, yani kötü bir şey çıktı. Evet. Şunu bir açalım bakalım ne çıkacak. Serbest şey. Yani depoya gidelim. Bir dakika. Şunu birleştir. Tamam mı? Şunu da birleştirelim bir. Şunu birleştirelim. Şunu kullanalım. Tamam. Yani son bir maç açacağım. Onu da bununla atmayı düşünüyorum. Avatarımızı da yapalım. Bu neymiş? Büyük tehlike avatarı. Kullanalım bakalım. Bu avatarlar sadece süs diye arkadaşlar, size söyleyeyim. Hemen başladık savaşıma. Evet, şu anda o sadece 4'ler çıktı. 3'ler çıktı. Baya güzel. Güzel savaş olsun ya. Güzel savaşlar. Herkese iyi savaşlar dostlar. İyi savaş olsun ki kazanalım. Kazanırsak deneyim kazanırız. Bakalım. Bakalım şarjıma. Bakayım şarjıma. Tamam. Şimdi ben bu maçta sessiz olacağım. Bir dakika, şarjıma bakacağım. Şöyle. Bayağı bir mesaj geliyor bana. Babam aramış. Tamam şimdi.
Şimdi gidelim. Ben bu maçta sessiz kalacağım arkadaşlar. Çünkü konsantrem bozulabilir. Hadi görüşürüz.
Fena vurdum. Zırhlarını delip geçti. Deldik. Yükleyicimiz yok. Eskisi kadar hızlı ateş edemeyiz. Paletlerden biri hasarlı.
Evet arkadaşlar, bugün videomuzun sonuna geldik. Eğer bu videomu da sevdiyseniz like atıp abone olup ve yorum yazmayı hayatta ve sakın unutmayın arkadaşlar. Bu videomuzda bu kadardı. 7 dakikalıkta görüşürüz. Bye bye.